AK HAZAR Esnaf ve Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatifi Başkanı Özer Macit 2 ay içinde esnafa 50 milyonun üzerinde kredi dağıtıldığını açıkladı. Macit, esnafımız kredi kullanırken kendi bankası olan kooperatiflerimizi tercih etsin dedi. Şubat 2023'te birinci olağan genel kurulu yapılan AK HAZAR Esnaf ve Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatifi'nin 2 ay içinde esnafa 50 milyonun üzerinde kredi dağıttığı açıklandı. Kooperatif Başkanı Özer Macit yaptıkları çalışmalarla ilgili bilgi verdi. Macit, kooperatif olarak esnaflara kredi vermeye başladığımız 23 Mart'tan bugüne kadar 50 milyonun üstünde kredi dağıtmış bulunmaktayız. Kooperatiflerin tümüne yoğun bir ilgi var dedi. Özer Macit, kardeş kooperatiflerle birlik ve beraberlik içinde esnafa devlet destekli düşük faizli kredileri sunduklarını ifade ederken, kredi şartlarını yerine getiren esnaflarımız yıllık %7,5 faiz oranıyla devlet destekli krediden kullanıyorlar ve kredi sürecindeki esnaflarımızın A'dan Z'ye tüm işlemleri tarafımızca takip edilerek esnaflarımızın kredilerini erken bir şekilde almaları için elimizden gelen tüm kolaylıkları sağlıyoruz. Bu krediler hem esnafa can suyu hem de Elazığ piyasasına giren bir katma değer olacaktır. Her konuda bize desteklerini esirgemeyen Harput Kredi ve Kefalet Kooperatifi Başkanı Sayın Turan Kurnaz ve Sanayi Sitesi Kredi ve Kefalet Kooperatifi Başkanı Sayın Mehmet Türkoğlu'na teşekkür ederim dedi. Başkan Macit, esnafımızın şartları yerine getirmeleri durumunda 500 bin TL'ye kadar kredi verebiliyoruz. Esnafımıza en uygun kredileri kooperatiflerimiz veriyor. Esnafımız kredi kullanırken kendi bankası olan kooperatiflerimizi tercih etsin dedi.